Tırnağını kestirmesen olmuyor. Yürüyemiyor.
Bu bakım şart olan bir şey. Burada yapan yok.
Sütü azalıyor tırnağı uzaldı mı, kendisi zayıflıyor.
Hayvanlarımızla gelir sağlıyoruz.
Bunlar olmasa yani biz burada köyde duramayız. Üretim yapamayız.
Günümüzdeki besleme koşulları, işte ahırların durumundan dolayı hayvanlarda çok ciddi tırnak deformiteleri ve ayak hastalıklarıyla ilgili problemler görülüyor. Bunların azaltılması çok önemli. Özellikle süt veriminde yüzde beş ile on arasında bir verim kaybı yaşıyoruz. Tedavi maliyetlerine yol açabiliyor.
Şikayet yok, çözüm var. Antalya Büyükşehir Belediyesi ekipleri ilçe ilçe, mahalle mahalle dolaşıyor. Ücretsiz olarak büyükbaş hayvanların tırnak bakımını yapıyor.
Ben yirmi yıldır hayvancılıkla uğraşıyorum. yirmi yıldır böyle bir hizmet görmedim.
Başkanımız sağ olsun ekiplerini yolladı. Ücretsiz bir şekilde bizim hayvanlarımızın tırnaklarının bakımını yaptı. Dışarıdan gelen olsa iki buçuk üç bin lira masraf edecektik.
Belediye buna destek verebiliyor diye duydum. Ben telefon açtım. Olumlu cevap geldi. Üstümden de çok büyük büyük kalktı.
Özellikle bu konuda belediyemizin yaptığı bu çalışmayı çok yararlı görüyorum. Keza ayağına kadar gidip üreticinin bu şekilde bir hizmeti vermeleri hem üretici adına hem de hayvancılık adına ciddi yarar sağladığını düşünüyorum.
Biz kırsal bir bölgede yaşıyoruz. İstediğimiz zaman tırnak bakım konusunda veterinerlerimiz çok yaygın değil ve bunun da ciddi bir maliyeti var.
Hayvanımız rahatladı, sütümüz arttı, satışımıza da yansıdı.
Hayvan mutlu oldu mu ben de mutlu oluyorum.
Hayvancılık yapanlar da unutmamışlar. Hepsinden Allah razı olsun.
BüyükşehirÇalışıyor, Antalya kazanıyor.